Merhaba arkadaşlar. Bir videoda yine karşınızdayım. İnşallah bugün ee, size kendimizi affettirebiliriz. Çünkü bir haftadır e, video çekmedim. Haklısınız, geçen pazarda, bu pazarda video koymadım. Artı arada da çekim yapmadım. Çok sebebi aslında açık ve net. Bazen e, kafanızı boşaltmanız için birçok şeyden uzak durmanız gerekiyor. E, hiçbir şey yapmadan bazen kendinizi tekrar sıfırlayıp gelmeniz gerekiyor. Kusura bakmayın, ben de biraz hani bazı şeyleri tekrara düşmemek adına zaman zaman bunu yaparım. Yani bir hafta on gün kadar hiçbir şeyle ilgilenmeden, yani yapabiliyorsam tabii ki, bir fasıla vermeyi tercih ederim. Böyle bir araydı bu. Hepimizin lehine olacağını düşündüğüm araydı. Kendim adıma da, sizler adına da daha fazla bilgilendirme adına daha iyi olacağını düşündüğüm bir arayı kullandım. Ee, bu arada neler oldu? Bir hafta on gün bayağı yoğun bir e, trafikle e, geçti. Afganistan'dan tutun e, Libya'ya, e, Suriye'den Irak'a, yine operasyonlar, e, arka arkasına yaşanan e, diplomatik ve küresel anlamda e, birçok problem birbirini takip eden süreçlerle devam etti. Ben biraz daha bugün e, farklı bir konudan e, bakmak istiyorum ve e, sizin de ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Hani zaman zaman e, işte Kızıl Elma diye söyleyen arkadaşlarımız olur, bazen Turan diye e, konuşan arkadaşlarımız olur. Yani farklı farklı isimlerle o büyük birlikten bahsedilir. E, emperyalist olmayan ama e, bir emperyal e, birliktir bu. E, beraberlik ve kardeşlikle ilgili bir birliktir bu. Yoksa diğerlerini yutmak adına bir projeden bahsedilmez. Bu projenin e, olup olmayacağı konusunda tabii bilgi sahibi değilim. Yani bunu e, bu e, herkes için farklı farklı yorumları içinde barındırır. Ama bir güç birliğinden e, geçmişe göre e, biraz e, farklı bir şekilde bahsetmekte yarar var. Onu söyleyeyim size. Ne diye sorun, ben de size cevaplayayım. Ee, şimdi bu sürecin içerisinde e, Pakistan'ı, Azerbaycan'ı, Macaristan'ı, e, yine bu sürecin içerisinde sıklıkla bahsetmeye e, çalıştığımız, bizimle beraber paydaş olan e, Katar'ı, e, Türkiye Cumhuriyetleri, Türk Cumhuriyetleri, Türkiye Cumhuriyeti'ni artık kullanmak istemiyorum, Türk Cumhuriyetleri ne e, bir araya koyabilir miyiz? Bir yolculuk başladı arkadaşlar. Bu yolculuğun adını artık e, şekillendirmekte yarar var.
Tatbikatlardan tutun da sahadaki operasyonlara, arka arkasına yaşanan e, süreçlere e, baktığınızda bunun artık ete kemiğe büründüğünü e, ben söyleyebileceğimizi düşünüyorum. Hiçbir ülke e, başka ülkeye kendi ülkesinde bulunan e, nakliye uçakları ve savaş uçaklarının hem eğitimde kullanılması için hem de tatbikatlarda kullanılması için göndermez arkadaşlar. Eğer bunu gönderiyorsa e, bu çok daha farklı bir ete ve kemiğe bürünen bir anlaşmadan, bir savunma işbirliği anlaşmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Kimden bahsediyorum? Tabii ki Katar'dan bahsediyorum. Azerbaycan'la Türkiye ilişkilerini baktığınızda hani şu lafı söyleyebilirsiniz. Yani bu zaman zaman çok tekrarlanan bir klişe cümledir. İşte iki devlet, tek millet. Doğru. Bu yıllardan beri söylenen bir kelimedir ve Türkiye ve Azerbaycan bunun yapılabilmesi için birçok girişime sürdürdü. Ama büyük şekillenme, yani daha önceki Karabağ Savaşı'nda da e, Türkiye'nin inkar edilemez yardımları vardı durdurulması konusunda. Ama oyun değiştirmek anlamında, oyun kurmak anlamında son e, yaşanan süreç aslında bu ilişkiyi, e, iki devletli, tek milletli ilişkiyi çok daha ete ve kemiğe büründürmüş durumda. Bugün e, Türkiye'de Azerbaycan'ın yeni dönüşümünü, silahlı kuvvetlerin dönüşümünü görebiliyorsunuz. Bu dönüşüm e, öyle yenilir yutulur bir dönüşümden bahsetmiyoruz. Bütün çevresinin değiştirildiğini, hatta e, Haydar Aliyev'in söylemiyle küçük bir e, Türkiye ordu modelini Azerbaycan'da kurmak istiyoruz demesinden anlayabilirsiniz. Bu eğitiminden komuta kademesine, e, arkasından silah ve tesisatından taktik anlamda yapılandırılmasına, teknolojik silahların transferine kadar birçok işbirliğini e, kapsıyor. Artık bunu yalnızca kardeşlik söylemi üzerinden götüremezsiniz. Çok daha farklı bir işbirliğine döndüğünü gösterebilirsiniz. Pakistan, yani Pakistan'ın herhalde yıllardan beri kimse e, konumunu ve pozisyonunu herhalde eleştirmez, değil mi? Yani Pakistan'la ilgili bir şey aklınıza geldiğinizde Pakistan acaba ne yapabilir, ne yapar diye hiç düşünmezsiniz. Pakistanlılar da düşünmez. Yani bu konuyu ben düşünen bir Pakistanlı olduğunu düşünmüyorum. O zaman e, şuna gelelim mi? Artık Türkiye'deki tatbikatların, hem özel kuvvet tatbikatlarının, hem normal tatbikatların, hem savaş uçaklarının tatbikatlarının beraber katıldığı, e, geçmişten çok daha fazla askeri teknolojinin transferi, karşılıklı olarak askeri teknolojinin transferinin yaşandığı bir dönemde biz yalnızca evet biz beraber hareket ediyoruz, ötesine geçtiğimiz bir ete kemiğe bürünmeden bahsedebilir miyiz? Bahsedebiliriz.
E, ve ben Pakistan'ın Türkiye ile işbirliğini öyle çok sıradan da gören ülkelerden değilim. Yani şunu yapabilirsiniz bakın. Bazen şu iki şey birbirine çok karıştırılıyor. Ülkelerin ekonomik büyüklükleriyle askeri büyüklükleri veya askeri büyüklükleriyle savaşma azim ve kararlılıkları birbirinden çok karıştırılır. Bu üçü olmayabilir. Yani dünyanın en zengin ülkelerinde, ülkelerinde çok büyük silahlı kuvvetler olmayabilir. Bazılarında çok büyük askeri ekipmanlar olabilir, zengin de olabilir ama savaş ve azim ve kararlılığı olamaz. Evet, Pakistan'ın sorunları var. Pakistan'ın ekonomik olarak da problemleri var. Ama bu askeri büyüklüğünü ve savaş ve azmini ortadan kaldırmıyor. Dünyada hava kuvvetleri anlamında, kara kuvvetleri anlamında en iyi yetişmiş ordu mensuplarına e, sahip bir ülkeden bahsediyoruz. Özellikle hava kuvvetleri pilotlarının eğitimlerinin e, iyi olduğunu e, çok iyi biliyoruz. Ki bunu en son Hindistan'la yaşanan süreç içerisinde Hindistan'a ait olan e, uçakların arka arkasına düşürülmesinden anladığımız, bundan e, çok uzun bir zaman geçmedi. Yaklaşık bir seneye yakın bir süreç içerisinde yaşadığımız süreçte biliyorsunuz. Ben Türkiye'ye gelen e, pilotların, hem C F'lerin ve diğerlerinin e, önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bu desteğin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Neden diye soran arkadaşlarım olabilir. Yani biz zaten güçlü değil miyiz? Evet, güçlüyüz arkadaşlar. Ama karşımızda bir blok var. Yani beş artı bir diye e, nitelendirilen bir blok var. Bu Yunanistan'ın kurmak istediği, karşımızda kurmak istediği bloklardan bir tanesi. Bunlar da işte Mısır başı çekiyor, Güney Kıbrıs, Yunanistan, e, Birleşik Arap Emirlikleri'ni bunun içine dahil ediyorlar. Suudi Arabistan'ı, bazen İsrail'i dahil ediyorlar. İşte diyorum ya, beş artı bir e, formülasyonundan gidiyor. Yani şimdi bu blok e, esnek bir blok. Yani kaypak bir blok, öyle söyleyeyim. Her an e, değişebilecek bir bloktan bahsediyoruz. Ama e, Türkiye, Azerbaycan, Pakistan, Katar e, işbirliğine baktığınızda e, bu bloğun çok sağlam temeller içerisinde olduğunu, kardeşlik bağıyla e, bağlandığını söyleyebilirim. Demin o yüzden söyledim. Hani ben şeyi bilmem. Yani Turan'a gidebilir misiniz? Kızıl Elma'ya gidebilir misiniz? Onu bilemem. Ama e, sizi yurdunuzdan etmek isteyecek olanlara karşı Türkiye'nin Azerbaycan'a göstermiş olduğu, Türkiye'nin Pakistan'a göstermiş olduğu, Türkiye'nin Katar'a göstermiş olduğunun karşılığı diğer ülkeler tarafından da Türkiye'ye yapıldığını görmek çok müthiş bir e, bağ. Ve bu bağ çok kuvvetli bir bağ. Dediğim gibi yani Ben bazen şeyleri anlamıyorum. Yani tartışmanın büyüklüklerini ve şeylerini anlamıyorum. Yani Katar'la ilgili bu kadar çok e, ileri geri konuşan e, kişiler olabilir. Yani şunu söyleyebilirsiniz. Yani Katar'ın Türkiye'de işte bir veya birkaç kişinin aldığı topraklarla ilgili konuşabilirsiniz. Yani şey anlamda. Eğer bir yolsuzluk varsa bunu söyleyebilirsiniz. Ama Katar'ın Türkiye'ye potansiyel bir tehdit olduğu veya Türkiye'yi Türkiye'de Katar'ın yaptıklarının güvenlik sorunu olduğunu tartışırsanız o zaman hop derim. Yani başka bir firma Türkiye'de e, Amerikan firması veya İngiliz firması veya Hollanda firması Türkiye'de bir savunma sanayinde ortak olacak, hiçbir sorun olmayacak. Ama çok önemli projelerde de yer alacak bu arada. Yani öyle kısadan projeden bahsetmiyorum. E, ama bir Katar e, yer aldığında bu bir güvenlik sorunu olarak algılıyorsanız ve buradan e, elde edecek bilgilerin dışarıya satılacağını düşünüyorsanız e, o zaman biraz e, problemlidir. Yani bu düşüncenizin biraz e, problemi aşan e, belli saplantılar içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Yani Katar'ın Türkiye'ye potansiyel tehdidi ne olabilir? Yani, yani işgal mi edecek? Türkiye'nin bütün bilgilerini alıp yurt dışına mı satacak? Yani Altay tankının e, nasıl çok gizli bilgiler olabilir arkadaşlar? Yani bu M bir Abrams'ın çok gizli bilgileri olduğu gibi bir kavram olabilir. En fazla nedir? Üzerindeki e, zırh delin kalınlıklarıyla ilgilidir. Testleriyle ilgilidir. E, bu zaten dünyada evrensel olarak bilinen şeylerden bir tanesi. Üzerindeki bulunan silah sistemleri dahil olmak üzere çok da gizliliği barındıran bir şey yok yani. Hani siz bunu çıkarttığınız andan itibaren, sahaya sürdüğünüz andan itibaren e, diğer rakiplerinizle, tank üreticileri firmaları da aşağı yukarı hangi kapasiteye geldiğini, hangi zırh e, kalınlıklarında olduğunu biliyorlar. Yani öyle e, çok da fazla şey yapmayalım. E ama ondan çok daha derin e, projelerde başka uluslararası firmalarla beraber çalışıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, yani bir sürü problem yaşadığımız e, bir A B D var ve e, A B D'den F otuz beş almaya çalışıyoruz. Ve A B D'nin F otuz beşlerinin şifresini A B D'den e, alıyoruz. Yani bir helikopter, şey helikopter diyorum, bir uçak pilotu e, kalkmadan önce e, bilgisayarına girecek kodunu, kod onaylanırsa kalkabilecek. E, ama e, bunda hiç mesela endişe etmiyorsunuz. Yani böyle bir e, problem e, bazıları ne endişe etmiyor. P Y D konusu, e, Doğu Akdeniz konusu, e, Türkiye'deki darbeler konusunda e, A B D ile yaşadığımız problemleri, FETÖ konusunda yaşadığımız, P K K konusunda yaşadığımız problemleri ortada olmuş olmasına rağmen bundan endişe etmiyorsunuz ama Katar konusunda kıyameti kopartabiliyorsunuz. Ben bir kez daha söyleyeceğim.
Ben son dönemde yaşananların, özellikle bu ilişkilerin, çünkü bir tarafta bazı ülkelerin ekonomik gücü fazla, kaynak aktarabiliyor. Bir tarafta askeri güç, bir tarafta kardeşlik bağları, bir tarafta doğalgaz ve petrol gibi bu dörtlü karma bence muazzam bir karma. Yani bu büyük bir sinerji arkadaşlar. Bazen e, o demin söylediğim beş artı bir e, aslında altı etmeyecektir, ben size söyleyeyim yani. Hani e, onu e, bazen eksiye bile düşürebilirsiniz. Bunu nereden söyleyeyim ben size? Hatırlarsanız e, Arap-İsrail savaşlarında İsrail karşısında e, dört cephede bazen e, Irak, bazen Suriye, işte Mısır, Ürdün, e, Filistin, e, Suudi Arabistan gibi birçok ülkeyi karşısında gördü. Yani bunlarla e, savaştı. E, ama o dörtlü beşli sinerji bir etmedi. Yani birebir etmedi. E, ama buradaki sinerji, örnek vereyim. Azerbaycan Savaşı mesela kuvvet çarpanıydı. Yani bir artı bir formülasyondan gitmedi. O belki dörde çarptı, beşe çarptı. Niye? Savaşın kırk dört gün sürmesinden net olarak anladınız. E, Libya konusu mesela. Libya konusunda Türkiye'nin gittiğinde e, karşısında üç tane ülke de gözüküyordu. Yani Rusya'nın Wagner'i, arkasından e, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Hafter'i destekliyordu. E, siz karşı tarafta yalnızca birdiniz ama oradaki üç artı bir sizin birden daha büyük bir etki oluşturamadı. Bu tamamen şeyle ilgili. Sizin kurduğunuz kurgunun ne kadar gerçekçi ve siyasal bir güç gösterisinden çok e, sahada ne kadar büyük bir etki yaptığıyla ilgili. Tank sayısı toplayarak, uçak sayısı toplayarak, gemi sayısı toplayarak e, savaş matematiği yapılamaz. Bu sizin için e, karşıdakinin güç e, endeksini belirlemek için bir etkendir. Ama hepsi değildir arkadaşlar. Ben bugün e, oluşturduğumuz bu büyük bir sinerjiyi çok önemli görüyorum. Burada bir virgül koyacağım. Bu hafta tabii e, çok önemli iki tane gelişme oldu. Bunlardan bir tanesi e, Akıncı'nın, ki Akıncı'nın ilk e, mock-up'ının önünde e, Selçuk Bey'le röportaj yapmıştık İsmail Halis'le beraber. O zaman daha mock-up halindeydi. E, o zaman balina diyordu şey, e, Bayraktar ailesi Akıncı'ya. Büyük balık diyordu, pardon. Balina diyorum. Büyük balık diyordu. O büyük balık Hayaldi o zaman ve e, o hayal çok kısa sürede, iki yıldan daha az bir süre içerisinde e, müthiş bir yere geldi. Rekor üstüne rekor kırıyor. Bunlardan bir tanesi geçen gün hatırlarsanız e, irtifa rekoru kırdı. Yani milli bir e, hava aracımız e, en yüksek irtifaya e, çıktı. Ya bakın e, tabir yanlış anlaşılmasın. E, milli uçak, e, bir hava aracından bahsediyoruz. F on altı daha yükseğe çıkabilir. Diğer hava araçları yükseğe çıkabilir. Ama milli anlamda tasarımı ve her şey bize ait olan bir e, insansız hava aracı demeyelim, daha doğrusu hava aracı diyelim. Bu e, şu anda rekoru kırmış durumda. En üst e, limiti kırmış durumda. Yine o saatlerde yirmi beş saat içerisinde yaklaşık yedi bin beş yüz yedi kilometre yanlış hatırlamıyorsam bir menzil yaptı ki bu e, müthiş bir menzil. Yani Türkiye'nin e, ilgi sahasını, etki sahasına, e, daha doğrusu ilgilendiği alana etkileyebileceği artık kuvvet çarpanlarını üst üste örtüştürmeye başladı. yedi bin beş yüz kilometre çok e, ciddi bir çarpan e, menzil olarak. Yine geçen gün yanlış hatırlamıyorsam M K seksen dört akıllı mühimmatla e, kalktı. Bir tonun üzerinde bir e, faydalı yükle kalktı ve onu da başardı. Şu ana kadar e, üst üste rekor kıra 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 gidiyor. İnşallah üzerine A E S radarı takılmış, Aselsan'ın A E S radarı takılmış. E, ondan Gökdağ'ın ve Bozdağ'ın füzelerinin e, fırlatıldığı zamanı da görürüz. İşte o zaman gerçekten karşımızda bir TİHA olacak. Taarruzi insansız hava aracı. Yani hava hava hedeflerine de atış edebilecek bir teknolojiyi içinde barındırmış olacak. Benim için bu çok önemli bir yer. Tebrik ediyoruz. Ee, Türk savunma sanayinin geldiği yerle ilgili. Bu arada Hürkuş beşinci senesi geçti. Türkiye'nin bütün sertifikaları alan ilk yerli ve milli uçağıydı biliyorsun. Bu anlamda TUSAŞ'ı tebrik ediyoruz. Bu arada yine e, Hürkuş'un yerinde beraber Gökbey biliyorsunuz e, uçuşlarına başladı. Dördüncü prototipi de bitti ve dördüncü prototip de e, uç, uçmakla ilgili e, testlere tabi tutuluyor. E, yine yerde birçok teste tabi tutuluyor. Motorlar üretilmeye devam ediliyor. Arka arkasına hepsini görüyoruz. Bunlar şu bir hafta on günde yaşadığımız süreçler. Ee, yine dün beni e, çok mutlu eden, belki Türkiye'nin e, bundan dört sene öncesine kadar yerli ve milli bir hava savunma sisteminin kurgulanıp kurgulanmayacağı tartışmaları, işte S dört yüz tartışmalarının olduğu dönemde geldiğimiz e, bence müthiş bir e, yeri de gösteriyor. Bu nedir arkadaşlar?
Bu e, şu. Bizler e, dışarıdan hava savunma sistemleri alarak e, bazı şeyleri sürdüremeyiz. Yani bu kalıcı olmaz. Neden? Çünkü karşılaştığınız birbiriyle e, birbiriyle e, mücadele ettiğiniz ve bunları önlemeye çalıştığınız süreçlerde bazen öyle şeylerle karşılaşırsınız ki bir anda e, karşı taraf, yanınıza durduğunuz taraf karşı tarafınıza geçebilir. Bu uçaklar için de geçerlidir. Elektronik harp için de geçerlidir. Hava savunma sistemleri için de geçerlidir. Daha önce hep anlatılır, Falkland Savaşı sırasında Exocet füzelerinin e, Arjantin'in başına ne getirdiğini hepimiz biliyoruz. Onun hikayesini okursunuz, oradan e, net olarak bulabilirsiniz. Bence önemli olan o. Bunu da e, bir kenara not etmenizi rica ediyorum. E, başka bir şey daha var. Belki hepinizin e, malumu. E, Hisar A'lar e, teslim sürecini tamamladı dedi e, İsmail Demir. Çok önemli. E, bu e, sürecin tamamlanmış olması e, Korkut'la beraber başlayan, e, yine e, Sungur'la devam eden e, o kademeli hava savunma sisteminin e, alçak irtifasının tamamlandığını gösteriyor. Alçak irtifaya kadar olan yerli ve milli katmanın tamamlandığını gösteriyor. Başka bir şey daha e, ekleyebiliriz. Hepinizin e, bildiği üzere. O da nedir arkadaşlar? Orta irtifa, yani artık Hisar A demiyoruz. Hisar A artı diyoruz. Hisar O artı diyoruz. Hisar O artıda gördüğümüz veriler çok müthiş veriler. Yani e, Kaplan iki radarı, yani yüz yirmi kilo, e, kilometrelik bir radarla bir e, tespit edip atışlar yapıldı ve menzilleri e, burada söylemeyeyim ama gördüğümüz menziller e, Türkiye'nin orta irtifa hava savunması için çok önemli bir katmana geldiğini gösteriyor ve o da artık seri üretime başlıyor. Bu da e, ikinci kademenin de artık oluştuğunu, yani orta kademenin de oluştuğunu gösteriyor. Şu anda amacımız yüksek irtifaya doğru hızla gitmek. Bu da inşallah iki bin yirmi üçte bitmiş olacak. Ben dört yıl önce bunların her birinin hayali olduğunu söylüyordum. Bugün için hepsi gerçek. dört yıllık süre, tabii bunun geçmişi de var ama dört yıl önce böyle bir şey yoktu. Teslim edilen bir süreç yoktu. dört yılda bu kadar çok ürünün hayata geçirilebilmiş olması müthiş. Ben hepsini tebrik ediyorum. Aselsan, Roketsan ve bu işin içinde yer alan bütün diğer katmanları. Hatırlarsanız Ulak'a konuşuyorduk. ULAK önemli bir unsurdu. Ulak'a kardeşler geliyor. Kimden geliyor? Aselsan'dan geliyor. Aselsan bir yerli firmayla Birçok görevi icra edebilecek, ULAK'tan biraz daha büyük, e, belki aynı hızda hem denizaltı harbi yapacak, hem su üstü hedeflerini yapacak, hem deniz karakol görevlerini yapacak bir sisteminin e, prototipini açıkladı. Hayırlı olsun. E, çünkü tam bize uygun bir model. Yani Ege'de e, yaşayabileceğimiz, yani sığ sularda yaşayabileceğimiz e, bir sıkıntılı süreçte bu tip e, oyun bozacak e, insansız e, deniz araçları bizim için müthiş bir e, faktör olacak. Planlayanlara, yapanlara inşallah hayata geçtiğinde de ilk test atışlarını hep beraber görürüz. Denizaltı harbi için çok önemli. E, bunlardan e, onlarcasının sahaya çıktığını düşünün. E, ne kadar oyun bozabileceklerini de bir kenara not edin. Yine e, hepinizin e, malumu, e, bu arada sesler geliyor arkadaşlar. Bazı e, onarım yapan arkadaşlar var diğer binalarda. O yüzden kusura bakmayın. E, bir tane örneklerden bir tanesi de son onunla bitireyim. E, bu yaşanan e, süreçlerle e, kademeli olarak geliyor. E, elektronik harp konusunda e, Aselsan bir ürün teslim etti. E, bu da elektronik harp konusunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Bakın arkadaşlar, önümüzdeki dönemde bütün sistemler elektronik. Yani haberleşmesinden tutun, e, seyri seferine kadar veya e, işte lazerinden tutun, e, navigasyonuna kadar her şey bunun üzerine kurulu. Ve iletişim üzerine kurulu. Link hatları üzerine iletişime kurulu. Elektronik harpe karşı koyamayan sistemlere sahipseniz karşı taraf sizi, isterseniz dünyanın en e, çok silah sistemine sahip olun, bir anda sizi taş devrine götürüp elinizdekileri e, yalnızca fırlatıp atabileceğiniz bir noktaya getirebilir. Eğer siz sahipseniz siz de bunu rakiplerinize karşı yapabilirsiniz. Bugün Türkiye'nin elektronik harp konusunda e, ben ilk beş ülkeden bir tanesinin olduğunu ısrarla ve iddialı bir şekilde söylüyorum. Bazen SİHA'lar konusunda konuşuyoruz ya. E, Türkiye elektronik harp konusunda ilk beş ülkeden bir tanesi ve bu geldiği nokta e, SİHA'lar kadar ve diğerleri kadar önemli. O yüzden de bunu da hiç atlamayın diyelim. E, çok teşekkür ederiz. Bu hafta belki zaman olursa bir tane ve birkaç tane e, video çekeceğim. Kusuruma bakmayın diyorum. Biraz e, dinlenip kafa boşaltmaya ihtiyacım vardı. İnşallah affedersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.